Proyekt Gagauz dilinde kiyatların tiparlanması için gerçeklendi Gagauziyanın Maria Maruneviç adına Bilim Araştırma Merkezi'nden hem Miras Cümle Topluluğun iş bağlantısına göre. Türkiye Respublikasının Kultura hem Turizma Bakanlığı Yurtdışı Türkler hem Soy Topluluklar Başkanlığı'nın finans yardımından.
Proyektin ideyası e, bizim kolegamızın, hangisi kendi araştırmalarını, kendi projelerini hem bütün kendi yüreğini koyar ki bizim ana dilimiz güzel olsun. Ana dilimiz her yerde işitilsin, bizim uşaklarımız öğrensinler ana dilimizi. Finansmanı e, gerçekleştirdi desteğiyle Türkiye Cumhuriyeti Kültür hem Turizm Bakanlığı, Yurt Dışı Türkler ve, ve Akraba Toplulukların Başkanlığı'na. Ona herkes buradan da bütün her bütün Gagavuzlarımız şükrediyorlar.
Türkiye Devleti'nin Komrat Konsulluğunun öndercisi Hasan Akdoğan açıkladı kendi umudunu, ani bu kiyatlar yardım edecekler Gagauz uşaklarına taa isle bilmeye ana dilini.
Bu üç kitabın Gagavuz kardeşlerimizin kendi dillerini, geleneklerini ve göreneklerini daha ileri kuşaklara taşımalarında önemli bir yapı taşı olacağına ben yürekten inanıyorum. Bu kitaplar sayesinde Gagavuz Türkçesi yaşamaya ve daha da güçlenmeye devam edecek. Ee, gördüğünüz gibi biz Türkiye Cumhuriyeti olarak şartlar ne olursa olsun, pandemidir, ekonomik koşullardır, enflasyondur, şudur budur, hiç önemi yok. Her zaman Gagavuz kardeşlerimizin yanında olduk ve yanında olmaya her zaman devam edeceğiz.
Kiyatlara girdiler Gagauz avtorların yaratmaları, masal toplumların birisinde de verilirler komşu halkların masalları.
Beş üüredici, beş ananın şiirleri toplandı, yaratmaları toplandı da birlikte biz bu proyekti yaptık. Birinde e, Gagauz e, masalları, ikinci kağıtta da e, Türk halkların hem de komşu halkların masallarını çevirdik Gagauz dilinde. E, on resimcimiz çalıştı bizimle birlikte. E, ben sanıyorum hani e, kağıtlar e, beğenilecek, e, kağıtlar dağıldı bugün e, Bilim Merkezi e, sağ olsun e, güzel bir proyekt, güzel bir tanıtım yaptık birlikte. E, kağıtlar dağıtıldı şkolalara, uşak başçalarına, e, muzeylere hem de bibliotekalara. Sanırım hani herkesin olacak kolayı alma köy bibliotekasından ya da şkola bibliotekasından o kağıdı da uşakları okusunlar e, güzel Gagauzça masalları.
Avtorların birisi Aleksandra Kristova nışanada, ani bu kiyatlar büyük fayda getirecekler uşakların Gagauz dilini öğrenmesinde.
Bu yaratmalar e, olacak pek popüler, uşaklar okuyacak bu kağıtları. Zira ben gördüm kağıtları, pek güzel resimli, öyle şıralı, öyle renkli. E, yaratmalar da yazılı e, kendisi uşaklara deyni, başçalara deyni, şkolalar, küçük klaslara deyni, e, rifmalı, güzel rifmalı, kolay okunur.
Çok Maydan köyünün uşak başçasının terbiedicisi Anna Arabacı nışanladı, ani bu yaratmalar yardımcı olacaklar terbiedicilere türlü meraklı urokları da geçirmeye.
Sanêrım ki bu kiyatlar bizä pek büyük kolaylık verecekler ilerletmää, genişletmää gagauz dilini. Çünkü bizim borcumuz uşakları taa küçücüktän üüretmää ana dilimize. Nicä herbir kuşçaazın var kendi türküsü, ölä herbir insanın da var kendi ana dili. Gagauzça bizim hem sevgili, bizä hem paalı, hem hem meraklı bizim gagauzça ana dilimiz.
Kiyatların tiparlanmak sayısı kurdu birer buçuk bin. Onlar teklif edili uşak başçalarında hem başlankı klaslarda üürenmekte kullanmak için. Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, G R T Haberler.